Merhaba arkadaşlar, bu videoda soda içme yarışması yapacağız. Ben Ezel. Evet Kadir. 3 dediğimde içeceğiz, tamam mı?
Gençler ben Kadir. Bir dakika, bir dakika. Gençler muhteşem üçüzler dedik. Muhteşem üçüzlerde ikimiz varız. Biliyorsunuz üçüzümüz şu anda maalesef bize uzakta. Ama onun da yakında video gelecek. Bugün sizlerle beraber soda içme yarışması yapıyoruz.
Abone olup like atmayı unutmuyoruz. 1, 2, 3 dediğimde içeceğiz. 1, 2, 3.
2, 3. Gençler ben sodayı seven birisiyim. <laughs> O yüzden yanımda bir şey yapamaz. Bakın bitiriyorum.
Yanıyor. <laughs> Yapamayacağım.
Bugün ondan önce bitireceğim. İnat söylüyorum.
Yapamıyorum, pes.
Evde pes diye bir şey yok maalesef.
İçemeyeceğim. Vallahi içemeyeceğim. Of, karnım ağrıdı. İçemiyorum.
Bitireceğim. Birazcık dinlenelim.
Neyse.
Biz bir dinlenelim. Geri geliyoruz. Evet gençler devam ediyoruz. Aman iyi. Gençler gece saat 12.
Saat 1.
Gençler birazcık daha sindirelim mi?
Hayır. İçmem lazım.
Abi sodanın sonuna geldim. Niye hiç hoşuma gitmiyor ya?
Ay, yapamayacağım, sindirme zamanı arkadaşlar. Kusacak duruma geldik. Yemin ederim kusacak duruma geldik. Karnım.
Ama ben bunu bitirmeden buradan şuraya gideyim.
Ben de bunu bitirmeden şuradan şuraya gidiyorum.
Birazcık daha dinlenelim. Oy. Ve devam ediyoruz.
1, 2, 3. Midem alt üst oldu. Yapamayacağım.
Videoyu duraklatma, ben bunu bitireceğim şimdi.
Burada avokadomuz duruyorken, elmamız duruyorken biz gitmişiz. Bakın avokadonun. Oh, mis kokuyor.
Yarın da büyük kapışmalarımız var, yarışmalarımız var.
Evet, abone oluyorsunuz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone oluyorsunuz. Ve Kadir'in hesabına girmeyi unutmuyorsunuz.
Kadir Boysan.
Abone olunuyor. Lan midem alt üst oldu. Sindirmem lazım.
Ezel gidiyor ve benim son şeyim.
Lan benim ne kadar kaldı hangisi?
Of. Bitti.
Bitti.
Kadir kazan. Ve Kadir'e bir avokado veriyoruz.
Şampiyon olduğum için kıracağım kafamda. Aa, kafam kırıldı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz
Daha bitmedi, bitmesin, bitmesin. Bunda bir cezası olsun ya.
Yani ceza almam lazım, doğru. <laughs> Ne cezası?
Cezamızı koymadık. <laughs> Neyse, bu videonun daha sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinize
Görüşürüz.
görüşürüz.